Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Oynuyoruz ve haydi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, soygun oynayacağız. Bugün soygun oynuyoruz. Soygun günü, soygun. Soygun yapacağız arkadaşlar. Ben kasayı koruyacağım. Shelly ile kasayı koruyoruz. Colt'la hücum yapıyoruz. Yani arkadaşlar ben Colt'la hücum yapıyorum. Colt'la savunma yapamıyorum. Shelly ile böyle herkes hücuma gidiyor ya. Ben bari savunmada kalayım da. Savunmada kalıyorum o yüzden. Shelly ile tabii ki de Colt'la savunma yapınca olmuyor. Yani yapamıyorum ben Colt savunma. Şimdi saklanıyorum, pusuyorum burada. Aslında taktik şuydu arkadaşlar. Taktiğim var. İşte onlar gelecek ya. Bir anda onlara bir vuracaktım. Ama kasaya hasar verdi işte. Bu. Ben, beni gördü galiba. Tam çıktığım anda gitti yani kasaya. Aha. Ulti boşa gitti ya. Ben bunu kaç kez öldüreceğim. Güzel, şuraya gideyim arkadaşlar. Sürekli bu şuradan çıkıyor. Bak bu sefer de başka yerden çıkacak galiba. Yok, geliyor El Primo. Bizim El Primo. Vurdu. Ha, zaten kasanın yüzde bir canı kalmıştı. Kazandı. El Primo demişim ya. Bul. Pardon arkadaşlar. Ne El Primo'su? El Primo gibi gözüktü bana, o yüzden. Pardon. Bul yani. Bizim bul. Emzi değildi. Emzi gözüküyor orada. Aha, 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 aha. Hemen öldü. Adım hızlandırma. Ve kazandık son anda. Bizim kasanın yüzde iki canı vardı. Savunmaya geçtim. Ama çok işe yaramadı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi devam. Yine aynı taktik. Savunmada kalacağım. Diğerleri hücum yapsın. Her şeyi yapsın abi. Onlar hücumcu, ben savunmacıyım. Önce hücum yaparım. Şimdi savunma. Savunma olmadan bu iş olmuyor arkadaşlar. Abi ama savunmada çöp olduk resmen ha. Bunu öldürmem lazım. Aha aldım. Ay, canım gitti abi. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaybettik arkadaşlar bu maçı. Bu maçı kaybettik. Arkadaşlar ben şuradan Jessie'yi seçmek istiyorum. Jessie ile oynayacağım. Önceki videoda şey önceki videoda şey modunda oynamıştık. Ee, savaş topu, Jackie ile savaş topu modunda oynamıştım. Onu da soygunda Jessie ile oynayacağım. Tabii ben soygun soygunda oynuyorum arkadaşlar. Yani burada bu haritada zevk alıyorum yani. İyi oynayabiliyorum. Oynayabiliyorum bu haritada. Abi öldüm ya. Durun bir dakika. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Şöyle aklıma bir fikir gelmişti ama yapamam. Arkadaşlar nasıl yap? Arkadaşlar rakip şu an bizim kasayı bitirdi ya. Biz hiçbir şey yapamadık. Colt halledersin sen. Yaparsın Colt. Bizim Colt. Dynamike var. Hop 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 hop. Evet. Bunu koydum. Şimdi ben şimdi Colt. Abi bizimkiler uğraşıyor burada. Ay burada kalayım ben. Taret çok uzakta diyor. Böyle bakıyorum arkadaşlar. Böyle bakılabiliyor. Taret gitti abi.
Of, bir tane daha taret koyabilsem oraya. Tam olacak ama. Şuraya koymam lazım. Arkadaşlar ya kaybettik bu maçı da. Evet. Arkadaşlar zaten iyi rakipler geldi. Çünkü rütbesi yüksek olan karakterle oynuyorum. yirmi iki rütbe. Yani belki başkaları da, yani bazıları yirmi beş rütbe yapan da vardır da. Yani yirmi iki rütbe falan yapıyorum en fazla yapıyorum. Genelde çok yapmıyorum. Çünkü kendime güvenemiyorum arkadaşlar. Çok oynamıyorum yani yüksek rütbelerle. Bizim taret orada iş görüyor. Şimdi ama hücum yapma zamanı. Yok abi. Abi boşa vurduk ya. Dur şöyle gideyim hemen. Primo'ya vuramadım. Ya tam atıyordum. Taret atsaydım mükemmel olacaktı. Arkadaşlar şu an Leon Crow. Arkadaşlar tareti yanlış yere koydum. Tam kasanı oraya koyacağım. Arkadaşlar koydum ve kasanın dibine. Ve şu an yüzde bir kazandık arkadaşlar. Bizim hani orada işaretmiş. Boman iki. Evet bunu kazandık. altı maç kazan, soygun modunda savaş. Soygun modunda savaşmadan tamamlamak üzereyiz. Az kalmış. Niye buraya baktım ben arkadaşlar? Pardon. Ben çok sesli konuşuyordum değil mi? Pardon arkadaşlar, devam ediyoruz. Bağıra bağıra konuşacağım. Ve Jessie ile oynayacağım. Jessie. Jessie ile aslında bu haritada iyi oynayabiliyorum. Yani buradan kasmıştım yani. Yenildiğim zamanlar da oluyor. Nedense burada oynayabiliyorum yani. Oynayabiliyorum mu yoksa şey miyim? Bu haritadan keyif alıyorum yani biraz. Normalde soygunu pek sevmem. Fırlatma falan. Şöyle şuraya saklanayım abi. Abi beni gördü. Beni direkt aldı arkadaşlar. Nitacık aldı Nitacık. Nita. Nita ben hemen aldı. Buraya bir tane koyalım mı? Yok ya da boş ver. Şöyle alalım bir.
Şimdi taret zamanı. Sizi bir yavaşlatayım. Kaybettik arkadaşlar. Yüzde iki yani. Rakibin kasasının canı yüzde iki kalmış arkadaşlar yani. Neyse, devam edelim. Devam devam devam. Vuralım. İki tane burada. Bir taşla iki kuş mu? Şöyle atalım. Abi hiçbir işe yaramadı bizim taret ya. Bir işe yaradı mı ben göremedim arkadaşlar. Şu Nita'yı vurduk mu vurduk. Ve tam kaybedeceğiz derken kazandık arkadaşlar. Bizimkiler iyi iş çıkardı. Evet, iki yüz elli jetonumuzu alıyoruz. Karakterli etkinlikler var mı? Yok başka galiba. Yok, evet. Diğer modlarda da oynamak istemiyorum şimdi. Soygun sıkışık trafikte sevdiğim için bu etkinliği o kadar seviyorum yani. Evet, oynayalım oynayalım. Bir maç daha atalım. Devam ediyoruz. Zaman nasıl geçtiğini bile anlamadım arkadaşlar yani. Oo. Arkadaşlar ya. Seri seri. Bir dakika. Tareti atmadan kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Hakikaten böyle bir şey olamaz ya. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve istediğiniz yorum, oyunları yorumlar kısmına yazın. Hoşça kalın. Bye.